Üstte de yerleşim yeri gibi yer mi var yani?
Bu bölge Kapadokya bölgesinin doğu giriş kapısı olmasıyla ve içerisinde barındırdığı kültürel özellikleriyle birlikte Kapadokya bölgesinin bir kültür hazinesi, adeta Kapadokya'nın bir tamamlayıcısı konumundadır. Hristiyanlıkla birlikte e, yaşam alanı sunduğu bölgenin e, bunu gösteriyor. Yine dördüncü yüzyılda Aziz Gregorius'un, Nenezili Aziz Gregorius'un buraya gelmesiyle birlikte bu bölgede Ortodoksluk mezhebinin ilk fikirleri yaşam alanı bulmuş. Sadece beş kilometrelik uzunluğa sahip Manastır Vadisi'nde bile elliye yakın manastır ve oyma kilise bulunuyor.
Bölgemizde özellikle Ihlara Vadisi çok turist çeken bir nokta. Covid öncesi dönemde yaklaşık altı yüz bin turisti bölgemiz Güzelyurt ilçesi ağırladı. Yine Manastır Vadimizde yüz elli bine yakın turistle birlikte burada adeta bir cazibe noktası olarak turistlerimize hizmet vermekte. Manastır Vadisi Güzelyurt ilçe merkezinde yer alıyor. Burada yer alan e, özellikle Kilise Camii, Güzelyurt Yeraltı Şehri, Sivişli Kilise gibi önemli noktalar var. Buraları gezebilir e, gelen vatandaşlarımız. Ayrıca yine Yüksek Kilise, Güzelyurt Göleti de buralarda e, bize e, tarihe tanıklık etme imkanı sağlıyor. Yine e, Sivrihisar köyümüzde yer alan Kızıl Kilise de bu noktada önemli bir eser. Burası da beşinci yüzyıldan bu yana kubbesi ayakta kalan dünya üzerindeki tek yapı. Burayı da gelen turistlerimiz rahatlıkla görebilirler. Manastır Vadisi e, Kültür Bakanlığı'nın denetiminde gezilebiliyor. Burası e, geçen sene e, yüz elli bine yakın turistimizi ağırladı. E, tabii bunda Covid'in etkisi de var ama biz önümüzdeki yıllarda inşallah bu sayının daha da artacağını düşünüyoruz.